Allah onu herkese nasip etmez, sevdiği kullara nasip etmiştir Allah. Ben görseydim ellerinden öperdim, derdim iyi ki varsın.
Vallahi heyecanla hiçbir şey söyleyemezdim herhalde ama çok sevdiğimi söylerdim. Yani heyecanla hiçbir şey yapamazdım herhalde ama bilmiyorum. <laughs> Tabii ki de dünya barışı öncelikli, kardeşlik falan.
Ancak ayaklarına kapanabilir.
Yaşamadığım için bilmiyorum. Yani o çok değişik bir duygu.
Dua isterdim bundan. Allah onu var etsin isterdim. Sarılırdım, öperdim, kucaklardım, elini ayağına su koyardım, havlu tutardım. Saygılar sunardım. Allah başımızdan eksik etme derdik. Gene de etmiyor ya, kurban olayım Allah.
Her şeyi söylemek isterdim ona.
Çok gözyaşı dökerdim. Öncelikle çok mutlu olurdum, çok şaşkın olurdum. Galiba cennete gitmek için ondan yardım isterdim. Sarılmak, öpmek biraz fazla kaçar. Galiba ben secdeye kapanabilirdim direkt ya da o mübarek eteğini öpebilirdim.
Bizlere bıraktığı işte sünnetlerinin, bu bıraktığı dinin güzel uygulama usullerinin hala şu anda devam ettiriliyor olmasından duyduğum memnuniyeti dile getirirdim.
Yani muhtemelen konuşamazdım zaten. Yani elini öperdim herhalde, sarılırdım. Yani o çok farklı bir duygu. Onu yaşamadan bilemem zaten. Düşmek bile tuhaf yani.
Bugün karşımıza gelse utanırdık. İşin özü bu.
Boynuna sarıldım herhalde.
Ayaklarına kapanıp ağlardım, af dilerdim.
Dünyaya adalet getirmesini.
Çok değişik bir soru yani, bilmiyorum ki. Yani, içimden <laughs> yani ağlardım herhalde ben hani şu kapanma mevzusundan başlayarak nasıl yani çok değişti aslında. O çağdan bu yana bir sürü değişiklikler oldu. Hani o çağda gerekli olan şeyler şu anda gerekli mi?
Ona sarılırdım, onu öper koklardım. Yani neler yapmazdım ki?
Yalnız şefaatini dilerdik, sarılırdık, eline ayağını öperdik başka.
Gerçekten Peygamber Efendimiz olduğunu ya da olmadığını, şu andaki toplumda herkes o kadar çok yalan konuşuyor, o kadar üçkağıtlar var ki. O yüzden herhalde bir şaşırırdım. Gerçekten o mu diye bir şüpheye düşerdim.
Elimden gelen her güzelliği yaparım. Ne geliyorsa elimden. Canımı dahi feda ederim.
Onu görsek bilmiyorum, düşüp bayılırdık herhalde yani.
Şefaatini dilerdim. Tek şefaatini dilerdim. Allah bizden razı olmasını isterdim. Ümmeti Muhammed'e şefaat etmesini isteriz.
Anam babam sana feda olsun demek isterdim.
Yani konuşamazdım herhalde yani o kadar güzel şeyler bırakmış ki bize. Hiçbir şey söyleyemezdim yani. Sarılırdım sadece.
İnşallah dünyadaki zulmün, zulmetin durmasını isterdik. Durması için Allah Rabbül Alem'e dua etmesini isterdik. Ki şu anda aklımıza gelen o. Yani Suriye'deki, Mısır'daki, tüm dünyadaki hangi ücrada olursa olsun ya da dünyanın neresinde olursa olsun, kutuplarda dahi olmuş olsa bir Müslüman zulme uğruyorsa onun kalkması için Allah-u Teala'dan dua etmesini isterdik inşallah Allah-u Teala.
Kurban olurum ona.